Merhaba, bugünkü konumuz sevgi. Sevgi ve emeğin gücü adına. Güç bende artık diyerek başlıyorum. Sevmek için yürek, sürdürmek için emek gerekir. Her şeyin başı sevgi ve emekse, emek vermediğin hiçbir şey sende değer bulmaz. Çocuğunu sever, emek verir, büyütürsün, sende can bulur. Gün gelir, sana can olur. Çiçeğini sever, emek verir, ilgilenirsin, yeşerir, çiçeklenir, gönlünü şenlendirir. Arabanı sever, emek verirsin. Yağına suyuna bakar, motorunu elden geçirir, rutin bakımlarını takip edersin. Sen ona iyi baktığın için o da seni üzerinde taşır, hayatını kolaylaştırır. Sana dert olmaz, sorun çıkarmaz. Sonuçta sevgiyle emek verdiğin her şey bir gün sana geri döner. Seni memnun eder. Hiçbir iyilik cezasız kalmaz sözü herkesin dilinde olsa da sen sakın inanma. İyilik asla kaybetmez. Truva atı gibidir. Herkes kaybettiğini söylerken kaleyi içten fetheder. Sevgiyi emeğine katık edip her gün tazeleyerek sunacaksın ki emeklerin boşa çıkmasın. Yüreğindeki güzellik her daim taze kalsın. Gel sen beni dinle. Son pişmanlık fayda etmez. Bugün emek vermeye üşendiğin, bir gün kaybedeceğini aklına bile getiremediğin şeyler elinden gittiğinde anlarsın kıymetini. Ama ne çare, iş işten çoktan geçmiştir. Artık kendini paralasan da, canını dişine taksan da geç kalmışsındır. Çünkü bazen kaybedilenlerin telafisi olmaz. Arabanın yerine yenisini alabilirsin. Çiçeğinin yerine başka bir çiçek ekebilirsin. Ama kaybettiğin veya kaybettirdiğin duygunun yerini dolduramazsın. En azından aynı kişiyle aynı şekilde olmaz. Duygulara fiziksel olarak dokunamasak da onlar bizim en değerli kazanımlarımız ya da telafisi olmayan kayıplarımızdır. Bugün küçük dokunuşlarla canlı tutabileceğimiz duygularımızı hoyratça ve şuursuz bir vurdum duymazlıkla boş vermişliğimize teslim edersek, savaşmadan teslim olan, kesin bir zaferi yıkıcı bir hezimete çeviren başarısız bir komutandan farkımız kalmaz. Sonuçta biz de hayat mücadelemizi daha savaş alanına ayak basmadan, kazanmak için hiçbir hamle yapmadan kaybetmiş oluruz. Öyleyse gel sahip olduğumuz küçük şeylere emek verip sevgimizle besleyelim. Küçük mutluluklarımızı her gün damla damla sulayarak büyütelim. Keyifle büyüyüp güzelleşerek bize dönmelerini seyredelim. Kendimiz ve bizden sonraki nesiller için yaşadığımız hayatı anlamlı hale getirelim. Emek verip büyüttüğümüz bir gelecek inşa edelim. Belki sevgiyle verdiğimiz emeği görenler de sevgilerini esirgemezler bizden.
Sevmek zaman ayırıp emek vermektir. Boş zamanları doldurmak değil. Emek vermeden kazanılanların gözden çıkarılması da kolay olur. Hayatımızı şöyle bir gözden geçirirsek, her zaman en kolay elde ettiklerimiz en önce vazgeçtiklerimizdir. Kaçan balık büyük olur sözünden de anlaşılacağı gibi, elde etmek için ne kadar peşinden koşup alın teri dökersek, ne kadar çok çalışırsak vazgeçmemiz de bir o kadar zorlaşır. Ayrılık vaktinin geldiğini bilseniz bile vazgeçmezsiniz. Geçemezsiniz. Bırakmanız gerekir ama bırakamazsınız. Vazgeçemediğimiz aslında kazandıklarımız değildir. O yolda ona sahip olmak için harcadığımız zamana ve sarf ettiğimiz emeğe kıyamayız. Boşuna mıydı bunca emek? Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun gibi cümleleri kimi zaman bir eşya veya bir iş için, fakat çoğunlukla bir insan için mutlaka bir yerde söylemişizdir. İçimizden gelen bu üzüntüyle yaptığımız sitemimizde sonuna kadar haklıyızdır. Çünkü emek verdiğimiz bir işten veya bir insandan biz de vefa görmek isteriz. Neden biliyor musun? Herhangi bir şeye, özellikle de bir insana harcadığımız emek ona ne kadar değer verdiğimizi gösterir. O şey bizim için ne kadar emek verirsek o kadar değerlidir. Dolayısıyla özellikle insan söz konusuysa değerli hissettirdiğimiz biri tarafından değer görmek, değerli hissetmek isteriz. Emek vermek yorucu bir iştir. Zira devir hazıra konma devri. Ama hazıra dağ dayanmaz sözü de bir gerçek. Sevgiyle emek vermek dünyanın en zor işi gibi görünse de sonunda kazanacaklarımız buna değer. Sen tohum saç, bitmezse toprak utansın. Emek verip sevgiyle beslediklerin misliyle sana geri dönsün. Rabbim sana ruhuna can, kalbine şifa olacak sevgiler nasip etsin. Ne uzattım be, bunları ben de biliyorum diyebilirsin. Bildiğini biliyorum. Ama bazen unutur insan, hatırlamak gerekir. Hem bu vesileyle sana dua ediyorum, daha ne istiyorsun? Sevgi ve emek verenin bol olsun. Sevgiyle kal.